Oluyor ha.
Ee, Mustafa Deresi.
Oraya akbalık iyi çıkar.
Ya da Akbalık girmiyor, ambalara giriyor Akbalık.
Vay anasını.
Yol toprak yol
Nereye gidiyor? Marmara Can'a mı gidiyor?
Abi bunlar zeytinliklere gelen yollar adamlar. Bak şu yol yalı yolu bak.
Hmm.
Şöyle yalıya kestane gidiyor. Ondan yolu şu orada bak. Şöyle gidiyor hani. Biz dönüyoruz, yol devam ediyor yani.
Hmm.
Bak şuradan gelen bir yol var bak karşıda.
Hmm.
Öyle eklenen bir yol var, öyle dereden geçiyor. Aslında Mustafa çok yakın.
Peki.
Bak orada oba vardı, görüyor musun çamdan dibinde? Ta karşıda.
Hmm. Buradan gözükmüyor da.
Oradan çok iyi gözüküyor. Oba var. Bu da Mustafalı çamur şey Balarımlı Çamur Şevket'in obası.
Oba.
Ora Balarım merası.
Ha.
Balarım Göllüce.
Öbür tepe bak. He, Çamur Şevket.
Göllüce'nin Balarım dağ kısmı.
Ama Mustafalı'ya yakın. Mustafalı'nın çok arazisi yok. O tepeler bile hep Balarım'ın. Göllüce'nin.
Ya Mustafa sizin bu sırta da geliyor. Taşıyor.
Ya böyle geliyor canım, biraz arazileri var. Bak şu zeytinlikler bile Mustafa Allah'ın bak öyle oralar Mustafa Allah.
Hmm. Ormandan karışık o topraklar.
Evet.
Ya şimdi bak mesela oralar terk edilmiş.
Ha, şu
Bakılmıyor belli. Şuralar mesela bakılan yerler var. Bak adamlar ilaçlarını yapmışlar.
Göztepe yapmışlar.
Heh, zeytinlere bakılıyor.
İşte bu vadi çakal için, tilki için iyi.
Ayı da var burada. Her şey var. Bu arada gece uh, kaynar.
Gece buraya bir çadır kurup bir dinlemek lazım çatırtıları.
Orada tilkinin, çakalın
Kuş sesleri ne güzel bak. Dere sesi.
Dere iyi çağıldıyor.
sesi.
Şimdi suyun en bol olduğu zaman ya.
Ee, kara sularla dağıtılıyor, geçiyor. Ormana bak yeşeriyor. Çamlar koyu kalıyor. Görüyor musun? Ne güzel.
Hmm.
Yeni yeşeriyor.
Ya bu ilkbaharda işte çok güzel. Bu yeşilin bütün tonlarını görüyorsun.
Evet.
Yazın böyle bir şey oluyor. Sararıyor.
Bitiyor ya.
O sıcaklarda
Suyu alıyor, suyunu alıyor. Bütün ağaçlar yeşil. İnsan bahar başka bir şey.
ya baharın her şey <clears throat> hayat yeniden başlıyor gibi. Böyle bir her şey tazeleniyor.
Yeniden tabii ölüm kışın ölüyor. Doğa yeniden canlanıyor.
Evet, yeniden bir uyanış, tazeleniş.
Yeniden bir uyuyor. Dinleniyor doğa. Ondan sonra canlanıyor.
Evet, insan da öyle olacağım zannediyor ama insan da <laughs> öyle olmuyor.
İnsan da aynen işte bugün yaşlılık, sonbahar.
Ha. Ya bunlar kuş konmaz diye yediriyor biz ama zehirlenmiyormuş değil mi?
Yine istersen ya.
<laughs>
Şey de olabilir.
Acı bir tat gelmiyorsa sıkıntı yoktur.
Acı değil mi?
Acı değil. Hafif baharatlı ama şu dibinden yedin mi? Sen de işte dibinden bir ye.
Ben yemedim de bilmedim otu da bavala toplarız biraz da ya. Şurada çok güzel koyunlar var.
Ama adamı
Bak koyun gidiyor adam.
Hmm.
Görüyor musun? Şurada koyunlar var. Maliki gibi nare, oy nare nare nare, oy nare gibi nare. Evet. Doğa yeniden canlanıyor.
çok uzakta kalıyor.
Müşküle Mustafalı köyü arası.
Evet, biraz anlatalım.
Vadi.
Bu vadi sizin sınırınız mı?
Vadi, evet sınır.
Ama vadi Mustafalı'nın. Sizin değil.
Yani bizim de var canım.
Aa. Domuzların yarısı Mustafalı'nın, yarısı sizinmiş. Nasıl oluyor?
Yani şimdi doğada hiçbir şeyin sahibi yoktur aslında.
Bak.
Tapu, senet, bilmem ne bunlar insanların kafasında. Doğa aslında bütündür.
<coughs>
Sınırları insanlar çizmiş.
E tabii doğada sınır da yok.
Yani doğada sınır yok.
Doğada pazar pazartesi de yok.
Vahşi hayvanın sınırı olur mu?
Her gün aynı doğada.
Nasıl vahşi hayvandan kendi bölgeleri var, işaretliyorlar.
Yani o ayrı. Şimdi yırtıcıdan var. Ama bir kuşun var mı? Kuş uçuyor gidiyor.
Ne yapacağım?
Oradan gider Bulgaristan'a.
Or olmazsa başka yere bölge ediniyor.
Kendince bir beslenme alanı, avlanma alanı, yaşam alanı. Bir sınırı var da.
Yani herkes, insanlar da aslında göç etmiş. Afrika'dan çıkmış insanlar.
Av, av peşinde buzullar eridikçe insanlar yayılmış. Nereden? Afrika'dan çıkış var öyle şeye geliyorlar. Ne onun adı? Arap Yarımadası'na. Oradan tekrar dağılmışlar Avrupa'ya bilmem ne. Buzullar eridikçe hayvanlar uzaklaşmış. Hayvanlar uzaklaşınca insanlar takip etmek zorunda kalmış hayvanları.
Beslenme alanlarını takip.
Beslenme. Çünkü hayvanlara avlamak zorundalar. Böyle böyle yani gelmiş herkes bir yerlerde yerleşmiş.
Tam insanın ruhunu dinlendirmek için dört dörtlük yer.
Aynen. Klasik müzik gibi.
Doğanın senfonisi.
Evet, şu güzel bir çağlayan var. Aşağıdan ses geliyor.
Tam uçurumun kenarındayız şu an.
Aynen. Köşeyi dönsem ölüm, düz gitsem hayat o ya. Tam oradayız.
<laughs> Hemen edebiyat yapıyorsun ha.
Yani şu bizim bu bölge tabii ki çok eski. İnsanlık da eski. Anadolu Anadolu çok eski bir medeniyet. Bütün halklar yaşamış. Etiler, burada Bitinyalılar, Rumlar, Asurlar, Sümerler, Türkler en son.
Asurlar, Sümerler, Frigler. Friglerin elması bile kalmış burada da.
Yani Frigyalılar var. Burada ileride Frigya var.
Herkes bir iz bırakmış canım. Yani.
Bitinya var. Ha, bu insanlar nerede? Kaybolmuş, karılmış, kalmış, harman olmuş, gitmiş.
Harman olmuş gitmiş işte.
Yani dünya çok eski. Anadolu demek Rumca'da Anatolia.
Evet.
Yani güneşin doğduğu yer anlamına geliyor Anatolia. Hmm. Güneşin yani ne güneşi bu? Yani tepedeki güneşle doğuyor. İnsanlık güneşle doğmuş. Kültürler gelişmiş.
Evet.
Sanat, bilim.
O şey var, etinin sembolü var ya, güneş kürsü mü deniyor?
Yani aynen. Yani eti var burada. Mesela Ankara tarafında etiler var.
Buralara kadar gelmişler mi?
Ankara tarafından, Çorum'da. Buralarda Bitinya var. Yukarıda kale var bizim dağda. Bitinya Kalesi. üç bin yıl. İzmit şehrinden eski, İznik'ten eski. Buralar yaşamak için o, o uygun.
Aa, bayağı araştırmışsın. Yukarılara gidip bir çekim yapalım.
Yapalım yani. Güzel Bitinya Kalesi var.
Bunları YouTube'da yayınlayacağız.
Yani burada aslında yani şimdi Zabaties, Kral Zabaties bizim şeylerde yatıyor.
Şu an kayıttayız.
Köyün sınırlarında.
<laughs> Bizim Zapatiyes.
Yani Zabaties.
<laughs>
Kim o Zobotias kimmiş?
Bitinya kralı.
Niye kralı?
Bitinya kralı.
İskender'le savaşıyor.
Mezarı burada mı adamın?
Mezarı Köşler'de gösteririm mezarında.
Tabii canım.
Oğlu Nikomedya'da İzmit'i kurmuş yani. İzmit şehri bugün kuran, yani İzmit'ten daha eski bir toprakla buralar.
Evet.
Orada şehir yok.
Babası savaş dönünce oğlu kahrediyor. Ben gideceğim buralardan. Kavmin bir kesiminden gidiyor oraya.
E burada bir kalan kavim var.
Orada bir kalanlar kalıyor. Çünkü Müşki kavmi var.
Müşki kavmi kalıyor.
Müşki kavmi şarapçı bir kavim. Orası çok eski bir şarapçı memleket.
Serden geçti mi?
Yani şarabı seviyorlar. Burada dağlarda o zamanlar dağ keçileri var, geyikler var, ceylan var.
Ne diyorlardı? Sen de o zamanlardan bu zaman reenkarne olmuş gibi anlatıyorsun vallahi.
Avlamışlar.
Ha, o yılları yaşamışlar.
Yani insanlar,
Yaşamış onlara. <laughs>
Reenkarnasyonu ol gibisin böyle o.
insanlar yaşamış yani.
Bitinya Kralı'nın reenkarnasyonu falan senden çıkmasın.
Yok, benden çıkmaz mı? <laughs> Benden çıkmaz da Abidin abinin işte bu araştırmaları vardı, bizim köyün eski
E Ercan Hoca da
alkolü vardı. Ercan Hoca sonradan bil, yani o bizzat derinliğe indi. Adam kültürleri var. İstanbul Üniversitesi'nde okudu. O adamın çok tezleri vardı.
hmm.
Neyse hiçbir şeyini yayınlayamadı.
Aa, ne oldu onun araştırmaları, yazıları?
Onlar vallahi oğluna sordum ben, bir tane hoca gelmiş almış bunlardan ne kadar yazısı, belgeleri varsa almış.
Er, Ercan Hoca mı aldı bir de?
Ercan Hoca değil, bir tane profesör gelmiş kadın.
Aa, e onu bulmak lazım onları ya.
İşte hepsini almış o.